Dediğimiz gibi o belirli beceri gruplarında bir kere yaşıtlarından gözle görülür düzeyde daha ileride bir performans, daha üstün bir performans sergilemesi gerekir. Bir çocuğun özellikle işte müzikle ilgili bir yeteneğinden söz edeceksek sesleri çok daha iyi ayrıştırması, ses farklılıklarını, perdesini, tınısını, tonunu, rengini çok daha iyi ayrıştırması. Enstrüman, özellikle de bunların bir kısmı için söylersek enstrüman çalma becerilerinin gelişmiş olması, hakeza şarkıları çok daha iyi ve hızlı öğrenebilmesi ve güzel şarkı söylüyor olması gibi bir takım o alanla ilgili beceri grubunda çocuğun diğer yaşıtlarına göre çok daha ileride olması o çocuğun yetenekli olduğunu işareti olarak değerlendirilebilir. Ya da sözel dil yetenekleri ile ilgili konuşacak olursak kelime hazinesinin zengin olması, uzun ve gerçekten anlamlı cümleler kurabiliyor olması, hakeza kendini ifade ederken ayrıntılı olarak ifade etmesi, dile dayalı bulmacaları ve oyunları seviyor olması, mizah yeteneği gibi bir dizi becerinin yine yaşıtlarına göre kalite olarak çok daha ileride olması o çocuğun sözel dil yeteneğinin var olduğunu, yüksek olduğunu bize gösterebilir. Bunun gibi o yetenek alanlarıyla ilgili temel davranışları ve becerileri bilirsek eğer, çocukta onları gözlemlediğimizde, onları gördüğümüzde o çocuğun o alanla ilgili bir yeteneğinin varlığından söz edebiliriz tabii ki. Bunun gibi diğer bütün yetenek alanlarında da benzer şekilde beceriler tanımlayabiliriz.